Cam ayar cıvataları hangisi? Değerli takipçilerim, cam ayar cıvataları bunlar. Eğer herhangi bir kasma varsa bunları gevşetip yukarı aşağıya alabiliyoruz. Şimdi benim bunu sökmekteki amacım camı yerine takarken yaşamış olduğum hani sıkıntı değil de işi bilmediğim için yaşamış olduğum sıkıntı. Bunu ben yerinden alıyorum. Nasıl bir şey olduğunu size göstermek için bir de bunun içerisine cam mekanizmasının bir ayağı giriyor. Şu ayakların biri bunun içerisinde yürüyor. Bunu aşağıya yukarıya buradan kaldırdığımız zaman cam ayarını yapmış oluruz. Ama cam ayarını yapmadan önce kontrol edecek olduğumuz şey bu motor montesinin orijinal perçinleri. Bunların 1, 2, 3 tanesi kopmuştu. Biz bunların yerine bu somunlu cıvataları takacağız ama bunları emaneten tutturdum motor düşmesin diye. Bunları arkadan koyup somunları bu taraftan sıkacağız. Bu ayarı tam yaptıktan sonra eğer camımızda herhangi bir kasma varsa burada bulunan iki cıvatayı hafif gevşetip yukarı aşağı yapıp cam ayarını yapabiliriz.